Şimdi beraber bir uygulayacağız.
Veteriner hekim Şerif Ali Karanfil, kurbanlık hayvanları eziyet etmeden yatırmanın püf noktalarını anlattı.
Hayvanın üzerinde e, en az hasar bırakan, hatta hasar bırakmayan hayvanı e, yatırma içgüdüsünü de beraberinde getiren röf dediğimiz e, bir yatırma tekniğidir. Biz kesim alanına bile hayvanı götürürken mutlaka ona duygusal davranmalıyız.
Karanfil, rölef tekniğini de bizzat uygulamalı gösterdi.
E, tekniğimizde hayvanın başını öncelikle sabitleştiriyoruz. Yani kesim alanına götürdük, başını sabitleştirdik. E, akabinde hayvanı boynuzlarından e, elimizdeki ipin bir ucuyla bağlıyoruz. Birinci halkamız dediğimiz boyundan bir halka yapıyoruz tek parça iple. İkincisini göğüsten, üçüncüsünü karından. Kalan serbest uçla arkadan çektiğimiz zaman hayvan e, stressiz bir şekilde, kolay bir şekilde yatıyor.
Hayvan pazarına gelenlerse rölef tekniğini çok pratik bulduklarını söyledi.
Kalan serbest ucundan bir kişi yavaş yavaş çekmesine de gerek kalmıyor. Zaten yatma hissi doğuyor hayvan.